Çok haklısınız, çok haklısınız. Tatil günü... Haklıyım tabii. <laughs> Bıyıkların iğrenç. Seninkiler de. <gülüyor> <gülüyor> Arkadaşım, batın neresi? Benjamin Batın işte. Ne bileyim ben ya? O kişisel bir <laughs> hastalık herhalde. Ablacım, batınını göster doktora. Batın ne? <laughs> Tıpkıyı kapat. Evet, kaza yapmışsınız. Öykü sen bağırıyorsun. Ay ne yaptın? <laughs> Öyle bir kaza değil, trafik kazası. Beynini bu akşam daha esnek, daha gevşek, daha cıvık bırak. Evet. Ki benim söylediklerimi anla. Çünkü rahatsızım. Doktordan geliyorum. Onu biliyoruz hocam. O, uzun zamandır onu biz takip ediyoruz zaten. <laughs> Üniversite okuyor musun abi? Üniversitenin haberi var mı bundan? Sarp söyledi ki onu öpersen insan olacak. Onu öpersen insan olacak. O zaman yönetmeni öpeyim de. Arkadaşım. Biraz rahat edelim. Daha önce kaç yıl etek kullandın ki bu kadar iyi biliyorsun? Oturup kalkmayın. Yani etek bilmem için etek giymem gerekmez. Yeniden öğrenirim. Çök dizine. Aa, dizime çok iyi. Çök ellerini dizine. Ya bunun türkü yok mu ya? Kağıt havludan dubak olur mu ya? Bu kullanat gelin mi? Kışana <laughs> rehineleri kurtar manyaktı. Sen Allah'a bakacak Rehineleri kurtar. Rehineleri? Delileri kurtar. <laughs> Delileri kurtarayım. Gelin hocam. <laughs> Bağır polise. İmdat! <laughs> Dikkat edin herkes, pavyon bastık tamam. Esra mı ablacığım? Esra Hanım, telefon kulağa gitmeden konuşulmuyor. E ben bluetoothlu, özellikli kulaklık konuşuyorum. <laughs> <laughs> İnanmıyorum, salamlı mı o? Ayıp söyleme, ayu. <laughs> salamlı mı? Öyle, öyle. Salatalıkta var mı içinde? Var, olmadı yönetmenden bir parmak isteriz. <laughs> Normal gerçek insanlarla sohbet edemiyorsun. iş kuramıyorsun. Artık o kadar zamandır bir aradayız ki hocam. Normal insanlarla anlaşamıyorum. <laughs> Geldiğin yere geri git. Bununla olmaz. <laughs> Çıkarken bu yoktu. <laughs> fındıklı draje çekti normal olarak. Evet fındıklı draje çekti. Normalı budur. Normalı. <laughs> Benim lafıma girme. Ben girmedim. Seyirci girdi size hocam.